Benim çok gençliğimde bazı önemli yazarlar, o Erol abinin dediği işte entertip, linotip, o kurşun makineleri, satırlar kurşun şeklinde çıkar.
Evet.
Yazar oturur yazısını eski Türkçe yazar.
Eski Türkçe tabii. Tabii.
Onu dizen adamlar vardı, ustalar vardı orada, entertip ustası vardı.
O da özel olarak onu dizer.
Evet.
Mesela Ahmet Emin Bey'i ben yakından bilirim.
Ahmet Emin Yalman'ı yani.
Ahmet Emin Yalman'ı. Normal dosya kağıdı, ebadında kağıdı düşün, onu ikiye katlar bir de. İnce olarak yazar böyle destan.
<laughs> Destan.
Destan.
Onu çözen herhalde bayağı dertlenirdi.
Tabii. Bir de Hüseyin Cahit Bey öyle çalışırdı.
Hı.
Tabii çıkarırken Hüseyin Cahit Bey öyle çalışırdı. Şimdi Hüseyin Cahit Bey Ahmet Emin Bey'e göre çok titizdi. Yazısı da güzeldi. Ahmet Emin Bey'in yazısı biraz şeydi. Yani
Doktor yazısı gibi mi diyeyim?
Cavit Bey'in yazısını aratmazdı pek.
Cavit Bey'in yazısını okumak derttir.
Onun derttir.
Öf.
<coughs> Bir nevi sümüklü böcek dolaşmış gibidir yani böyle.
Felakettir yazısı, evet.
<laughs> Ben Ahmet Emin Bey'in yazısına aşina olduğum için rahat okurdum onu. Onun için tasihini de ben yapardım. Acaba o muydu bu muydu? Sonra tekrar şeye dönecek olursak, Yusuf Ziya Bahadınlı bana Halil Lütfü Bey'in bir hikayesini anlattı. Kendisi çünkü Halil Lütfü Bey'le çok yakın idi. Hatta iki şeyini anlattı. Bunlardan bir tanesi Halil Lütfü Bey'e akşamüstü misafirleri gelmiş. Konuşuyorlar, sohbet ediyorlar filan. Karanlık olmuş tabii. Ya, nasılsa birbirimizi duyuyoruz. Elektrik yakmaya gerek yok. Ziyan olmasın. Neyse artık konuşmuşlar, sohbet bitmiş. Karanlıkta adam akıllı bastırmış, evlerine dağılacaklar. Işığı yakalım da önümsüyor yani ki. Işığı yakmışlar, Halil Lütfü Bey'in pantolonu yok. <laughs> Eskimesin diye çıkarıyor. <laughs> Allah rahmet eylesin yani. Renkli kişilerdi.
O şey değil mi?
Bir de
Soyadı dördüncü uzun olmasın diye dört rakamla dört nokta koyuyor.
Üncü. Mürekkep tasarrufu
mürekkep
Mürekkep
yine.
gitmesin.
tasarrufu.
Herhalde Halil Bey'in tam tersi, pardon kesiyorum sizi ama William Randolph Hearst'i bilirsiniz.
Bir de estağfurullah tabii.
Hearst, evet.
Şimdi Citizen Kane'in ilham kaynağıdır. Yani Hearst de büyük bir medya imparatorluğu.
Biz ona Yurttaş Kane diyoruz.
Yurttaş Kane,
Yurttaş Kane.
Türkiye'de, evet.
Citizen Kane, pardon. <laughs> Ama artık yani dünya sinemasının en önemli filmlerinden bir tanesi olmuş.
İyi, Türkçesi var. <laughs>
Hearst o kadar şaşalı bir hayat sürmüş ki, yani filmde de zaten biraz onunla dalga geçiyor biliyorsunuz.
Evet.
Ya böyle mesela Avrupa'dan 15. Louis döneminden bir yatak odası taşıyor birebir aynı.
Hı.
Böyle hayvanat bahçeleri yapıyor. Deli gibi böyle şeyler, antikalar ve basından kazanıyor.
Bu parayı basından mı kazanmış?
Ama tabii ki o dönem ağaç olsun, mayın, mayın diyorum mağaralara girip mining, <laughs> mayın oradan geldi.
Ha. Mining. <laughs> Mining.
<laughs> Bugün ben madencilik, yani değişik yerlerden de para kazanıyor.
Madencilik yani. Mayın. Bravo.
Ben biraz biliyorum diyorum.
Mayın patlar biliyorsunuz. Maden işte bu metal her şeyde kullanılır.
<laughs> Sağ olun Murat Bey.
Evet, o fark. Rica ederim.
Ve sonuç itibariyle tabii ki ek yerlerden para kazanıyor ama asıl medya ve o dönemde o kadar çok insanlara batıyor ki onun bu lüks merakı ve etraftaki yaptığı şeyler.
Merakı.
Mesela ilk kadın pilot, daha doğrusu pilot demeyeyim, ilk kadın pilot bizden ama ilk böyle bütün dünyayı dolaşan kadın bu sponsorluğunda uçağı veriyor, Zeppelin veriyor, kadın onunla uçuyor vesaire.
Aa şey. Evet. Evet.
Yani her tarafta böyle çok yaşadı.
O kadın çok yaşadı sonra ismini unuttum.
Ya bunun gibi böyle her şey çok abartılı.
Evet.
Yani bu adamcağız ne kadar para konusunda cimri ve pinti ise Hearst de o kadar abartılı ve neredeyse sonradan görme diyebiliriz.
Ama Pelin bir de şey var yani bizde o zamanki gazete patronları çok büyük para kazanmazdı.
Evet. Doğrudur.
Yani gazete o zaman bir sanayi değildi.
Yani zar zor.
Zar zordu. Yani ben çocukluğumda tanıdığım önemli gazeteciler bunların çoğunun otomobili yoktu.
Evet. Doğru.
Yani pek öyle şey para kazanılmazdı.
Bir de tabii ki böyle paranı göstermek de ayıp bir şeymiş, değil mi?
Türkiye fakirdi bir de. E tabii tabii tabii.
Yani olsa bile herhalde böyle ben ne kadar zenginim diye kendini göstermek utanç verici bir şey olarak düşünülürdü.
Evet. Evet. Bu şey Yusuf Ziya Ortaç.
Evet.
Cimri miydi? O da. Ben bir şey hatırladım. Sizin bir antikacı hikayeniz vardı onunla. Yıllar önce duymuştum. O muydu?
Hepimizin. Onun en iyisini Semih Balcıoğlu anlatırdı da hepimizin başından geçti aynı şey. Çünkü deneme aynı şekilde devam ediyor. Tünele çıkan herkese Yusuf Ziya Bey'in bir siparişi vardır. Tünelden yürürsünüz, sağda eski bir antikacı vardır. Şimdi orası pastane oldu.
Hı.
Antikacı vardır. Yusuf Ziya Bey oradan bir tabloyu alacak. İçi titriyor. İstediğini de, evet tablo, İstediğini de mutlaka alan bir adam.
Yağlı boya tablo.
Her tünele çıkana da orayı sipariş verir mutlaka. Git sor bak et. Şey yaptım. Dedi ki çıkıyorsun gir dedi. Orada bir antikacı var. Sağa bak, sola bak. Müstahni davran. Müstahni isteksiz davran.
Evet.
Yani fazla heyecanlı olma. Git, sağa dön, bir paravan, onun arkasında bir tablo asılı göreceksin. Bunu sor. Nedir bu?
Hakikaten baktım. Neler. Ben de antikadan anlamıyorum. Ama Yusuf Ziya Bey'in taktiğine göre yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Döndüm, tablo karşıda. Baktım tabloya. Evvela bu nedir dedim. Adam dedi ki gördüğün gibi tablo. Yani, hayır, tablo olduğunu ben.
Bıkmış herhalde o da, değil mi bu tiyatral?
Tablo oldu. Tablo olduğunu ben de biliyorum da. Yani. Ne kadar bu dedim. Adam sizi Yusuf Ziya Bey mi gönderdi dedi. <laughs> Meğerse herkese onu sorduruyormuş. Herkese onu sorduruyormuş. Bir de tabii eski İstanbul böyle değil.
Yusuf Ziya ile konuştunuz mu onu sonra?
Tabii akşam bilgi veriyorum kendisine. O akşam mutlaka aldın mı almadın mı? Talip ol diyor. Ben tabii şey yapıyorum. Beyefendi gittim. Sizin talimatınız veçile işte yürüdüm. Sağa girdim. Sadede gel. Sadede gel diyor. Beyefendi girdim kapıdan. Renk vermemeye çalıştım. Canım biliyoruz, geç onları, geç onları. <laughs> Sonuçta <laughs> bir laf söyledi.
Ne dedi?
<laughs> Yani RTÜK vardı, onun için söyleyemiyorum.
Efendim?
RTÜK vardı onun.
RTÜK mü?
<laughs> RTÜK vardı. Demedim mi dedi. Baştan adamı tarif ederken öyle dedi. <laughs> Demedim mi dedi, odur dedi. Böyle. Yani renkli simalardı. Yusuf Ziya Bey Ordu Milletvekilliğinden istifa etti.
Evet.
Ordu Milletvekilliğinden istifa etti. Geldi burada ayda bir diye aylık bir dergi çıkarırdı ama
O sırada Akbaba var mıydı?
Akbaba daha sonra, bir hemen akabinde.
Daha sonra.
Çünkü o ayda biri şaka matbaası vardı.
Yani tek parti dönemi bu.
Sinan Bozacısı'nın hemen yanı. Onun üst katında çıkarırdı. Sonra o Pierre Loti Caddesi'ndeki yere taşındı. Orada Akbaba'yı da çıkarmaya başladı. Hatta Aziz Nesin falan orada yanında çalışıyordu. Yusuf Ziya Bey böyle hem şatafata meraklı hem de geliri kıt. Yani derginin gelirinden olur. Orhan Seyfi Bey de onlar bacanaktılar.
Orhan'la.
Bacanaktılar. Ondan sonra öğlenleri ya Konyalı'ya ya da şeye çıkarlardı. İstiklal Caddesi'nde önemli bir lokanta vardı. Hatta oraya Abdülhak Şinasi Hisar da gelirdi. Öğlen yemeğini oraya çıkarlardı. Şimdi Cağaloğlu'nda, yani Bab-ı Ali'de genel adlandırması ile Kitapçılar, yani yayın evleri, gazeteler ve dergiler iç içe. İç içe ve hepsi birbirine bağlı. Şimdi çok kıymetli arkadaşımız Emin Nedret İşle, Türkiye'de bu konuyu en iyi çalışanlardan biridir ve en iyi malzemeye sahiptir. Onun kitaphaneden yayın evine diye gayet güzel bir kataloğu vardır.
Yayın evi şeyi biraz bende de var.
Olabilir, olabilir.
Kütüphane'de biraz bende de vardır onlarda.
Yalnız yayın evlerinin önemi şuradaydı. Her yıl bir katalog yayımlarlardı. Hangi kitapları yayımlamışlar? Hangilerini yayımlayacaklar? Yayınları o kataloglardan takip ederdik. Bir de Yusuf Ziya'nın bir şeyini de anlatmakla o konuyu kapatalım.
Aslında onları anlatalım efendim.
Evet, evet.
Yani sosyal yapısını değil de basının bu eski gazetecileri anlatalım.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü ben de bazı belgeler getirdim. Biraz güleriz.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi Yusuf Ziya cumartesi günü Akbaba'yı çıkarırken karikatüristlerin paralarını haftadan haftaya ve cumartesi günü mutlaka öğleden sonra öder.
Eskiden kalma.
Mutlaka yani.
Niye?
Bunun bir huyu. Huyu. Tabii yarım günü de aştığı için o gün tatil yapamıyorlar. Çok üzüntülü bir durum. Benim de orada arkadaşlarım var. Ben Yusuf Ziya'nın sesini taklit ederdim. Ahmet Bey diye bir idare müdürü vardı. Yusuf Ziya Bey'den tir tir titrerdi. Ama Yusuf Ziya Bey'e de çok bağlıydı. Telefon ederdim. Saat 10-10.30 civarı. Ahmet Bey çocukların parasını öde diye. Ahmet Bey baş üstüne hocam lan, hemen paraları öder. Herkes rahat. Böyle 2-3 hafta devam etti bu. Bir gün yine telefon ettim. Ahmet Bey ben Yusuf Ziya dedim. Esas ben Yusuf Ziya dedim.
O çıktı.
O. <laughs> Tahkik etmiş. 2-3 haftadır bunlar <laughs> öğlenden önce gidiyorlar, ne oluyor?
Çok güzel.
Ahmet Bey de demiş ki ya, hocam siz telefon ediyorsunuz ben ödüyorum para. Ben etmiyorum demiş. E kim ediyor o zaman? Yusuf Ziya onun için gelmiş. Kim ettiğini yakalayacak? Bana rast geldi ve tanıdı beni.
Ya.
Tanıdım seni dedi, tanıdım seni dedi.